Evet, Atalay Spor oyuncuları birlikteyiz. Arkadaşlar bugün ligdeki ilk maçta çıktınız. Ee, Emin'in e, ileri uçta harika performansı ve attığı dokuz golle e, maçı kazanmayı başardınız diyebiliriz. E, Tayfur Hocam, senden başlamak istiyorum. Bugün seni e, oyuncu olarak izledik sahada. Maçın başlarında oldukça iyiydin.
Evet.
Senin görüşlerin nelerdir?
Güzel maç oldu. Ee, kardeşlerim de destek vermek için Emin kardeşim, Hasan kardeşim, Yasin kardeşim. Ee, birçok arkadaşımız destek oldu. Sami kardeşimiz de vardı. Güzel maç oldu. İnşallah hedefimiz gümüş kupayı almak. Ee, bu maçların e, centilmence geçmesi en büyük dileğimiz. Diğer takımlara da örnek olmak istiyoruz. Bu kadar abi. Teşekkür ederiz.
Hocam teşekkür ediyoruz. Yasin, senin görüşlerin nelerdir?
Maçta ilk başta geride başladık ama sonradan toparladık. Defansımız biraz sarksa da biraz yardımcı olduk. Orta sahaya destek verdik. Emir karde Emin, Emin kardeşimizin performansı çok iyiydi. Takım bir anda sırtladı. Ee, bileğimizin hakkıyla aldık. Mücadele ettik. Kazandık. Diyeceğim bu kadar.
Bu arada e, destek olan eşime çok sevgiler. Onu da iletmek istiyorum.
Arkadaşlar tebrik ediyoruz.